Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. API Proje Kampımızın 9. dersiyle kaldığımız yerden eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi geçtiğimiz derslerde iki tane controller üstünde çalışmıştık. Bunlardan biri categories, biri chefs kısmıydı. Şimdi bu derste AutoMapper kullanımının bir adım öncesine geleceğim önce. AutoMapper kullanmayacağım. İlk önce DTO kullanacağım ama DTO'yu manuel mapleme yapacağım. Daha sonra da AutoMapper kullanımı yapacağım. Böylece size yanlış değil, 3 farklı kullanım göstereceğim. Birinde direkt entity'den erişim, birinde manuel mapleme, diğerinde de otomatik mapleme. Üçünü de gösteriyor olacağım. Yanlış bir kullanım yok. Üçü de doğru. Sadece farklı kullanımlar. Şimdi bir tane klasör ekliyorum ilk önce. Şöyle geldim. DTOS isminde bir klasör ekledim. Ardından uygulamada Entities'e geliyorum. Chef ve kategoriyle başladık. Contact'la devam edelim. Hadi gelin şöyle sağ tuş ekle, yeni bir klasör. İsmi Contact DTOS. Şimdi DTO burada bana neyi sağlayacak? DTO arkadaşlar benim entity'lerimle yapmak istediğim işlemlerdeki property'ler arasında bir köprü görevi görecek. Yani mesela diyelim şöyle düşünün bakın. En basit tabiriyle anlatmaya çalışayım size. Hatta güzel bir örnek üstünden anlatmaya çalışayım. Şimdi DTO dediğim olay ne yapacak? Şimdi sizin diyelim bir tane ürününüz var. Tamam, ürünün ismi Ülker Çikolatalı Gofret. Şimdi Ülker Çikolatalı Gofret'e baktığınız zaman Ülker Çikolatalı Gofret'in birçok özelliği var. Mesela bakın bir ID'si var, adı var. Ondan sonra markası var. İşte adı Çikolatalı Gofret, markası Ülker. Ondan sonra KDV oranı var. Sonra ambalajı var. Ambalaj rengi diyelim. Ambalajının rengi var. İçindekiler kısmı var. İçindekiler. Ondan sonra üretim tarihi var. Üretim tarihi. Sonra son tüketim tarihi var. Ondan sonra parti no var. Hani bu parti no dediğim şey o hangi partide üretildi? İşte örnek veriyorum 865 numaralı parti ürünleri. 865 numaralı parti ürünleri nerede üretiliyor? Örnek veriyorum işte Kocaeli'de üretiliyor. İşte Kocaeli'nin şu fabrikasındaki Ülker stoğunda üretiliyor gibi. Sonra stok sayısı. Stokta kaç adet var? Ondan sonra başka ne olabilir mesela? Stok sayısından sonra stok sayısı. Hemen bir iki tane daha ekleyeyim şuraya. Yani birkaç tane daha ekleyeyim hatta. Stok sayısı. Sonra bir saniye. Şöyle masamın yanında da hep gofretler falan olur. Bir tane aldım. Bandrol. Bandrol numarası. Bandrolü olsun. Sonra başka birkaç tane daha şey yazmak istiyorum buraya. Önemli olduğunu düşündüm. Mesela raf no, bu hangi rafta? Depo no, bu hangi depoda? Vesaire. İşte gramaj, kaç gram, kaç gramdan oluşuyor. Aslında baktığınız zaman arkasında içindekiler bölümünü okuduğunuzda o kadar çok aslında parametresi var ki. Gerçekten çok ciddi bir parametresi var bunun. Vesaire şeklinde buradaki veriler ilerliyor. Tamam mı? Şimdi sizin senaryonuzda şöyle bir işlem olduğunu varsayalım. Mesela şurada İki farklı senaryo var. Bu senaryoların birincisi, buradaki kişi örnek veriyorum muhasebeci olsun. Şimdi muhasebeci bu ürünün neyle ilgilenir? Adıyla ilgilenir. KDV oranıyla ilgilenir. Satış fiyatıyla ilgilenir. Satış fiyatı. Hadi bir de üretim, yani maliyeti olsun. Bu sol tarafa yazmadım. Maliyetiyle ilgilensin. Bir de stok sayısıyla ilgilensin. Bunlar muhasebe personelini ilgilendiren kısımlardır. Muhasebeci diyelim. Muhasebeci. Şimdi diğer tarafta mesela dağıtıcı olsun. Dağıtıcı sahada. Sahada dağıtıcı dediğim şey de şu. Ürünleri depodan alıyor, kamyona yüklüyor ve marketlere dağıtıyor. Mesela buna ne lazım? Adı lazım. Ondan sonra ambalaj rengi ihtiyacımız olabilir. Şöyle ambalaj rengini alalım. Ondan sonra bence son tüketim tarihini alalım. Dağıtıcı için önemli bir detay. Stok sayısı belki kullanılabilir. Ondan sonra başka raf no önemli. Raf no, depo no önemli. Hani belki hatta bu raf no ve depo no'yu da şeye verebiliriz. Yani dağıtıcı sadece kamyonu süren kişi ise eğer bunları da depocu tutabilir. Yani burada mesela gramaj, ondan sonra bandrol numarası, içindekiler, bunlar dağıtıcı ilgilendiren şeyler değil. Bunlar da mesela örnek veriyorum içindekiler kısmında orada gıda mühendisini veya üretim mühendisini ilgilendiren şeyler. İşte bizim burada DTO dediğimiz şey tam olarak bunu yapıyor. Yani burada arkadaşlar şunların tamamını bir bütün olarak ele almıyor. Neye ihtiyacın varsa sadece o ihtiyacın olan property'leri çekiyor. Tamam mı? DTO bunu yapacak. Şimdi contact DTO sağ tuş ekle, yeni bir class. Şimdi DTO'da 4 tane işlem olur. Listeleme, ekleme, güncelleme ve ID'ye göre getirme. Silme olmaz. Listeleme işlemlerinde genellikle DTO'lar result ön eki ile adlandırılır. Mesela result contact DTO. Bu şekilde bu bana listeleme işlemi gerçekleştirecek. Peki bunun içinde ne olacak? Ben bunun içinde geldim. Bütün ben property'lerimin olmasını istiyorum. Yani Ülker çikolatalı gofrette olduğu gibi hani bazı property'leri getirmeyeceğim. Ben hepsini getireceğim. Ve bunlara entity'lerden direkt olarak erişmek yerine DTO'lar üzerinden köprü görevi görerek erişim sağlıyor olacağım. Bu bir. Devam ediyorum. Sağ tuş ekle. Yeni bir class ismi mesela update contact DTO. Update contact DTO dedim. Update'te de hepsi olacak. Yapıştırdım. Sonra üçüncüsü get by ID olacak. Get by ID contact DTO. Güzel. Ve dördüncüsü create olacak. Create'i de yazalım şöyle. Create contact DTO. Şimdi get by ID contact DTO'da da hepsi olacak. Create contact DTO'da ise hepsi olmayacak. Yani ID olmayacak. Diğerleri olacak. Tamam mı? Böylece ben burada 4 tane DTO'mu contact sınıfı için yazmış oldum. Şimdi bir tane contacts controller oluşturalım. API controller olarak şöyle API controller'ı seçtim. Boş bir API controller oluşturdum. İsmi contacts olsun. Güzel. Contacts controller'ımı oluşturdum. Geldim buraya. Şimdi diyeceğim ki private read only API context sınıfından bir tane alt tire context field'ı örnekledim ve control nokta deyip constructor'ımı burada geçtim.
Şimdi burada mesela bakın, listeleme işleminde HTTP get dedim. Geldim public IActionResult ismi contact list, contact list diyorum. Listeleme işleminde süslü parantezimi açtım. Burada herhangi bir mapleme işlemi yapmıyorum. Yani listelemede direkt olarak verileri şöyle getirebilirim. Var values eşittir alt tire context nokta contacts nokta to list, contact verilerini bize getirsin. Return ok, ok'un içinde bize values'u dönsün. Noktalı virgülümü koymuş oldum. Bu bir. Devam ediyorum. Sonra mesela ekleme işleminde ise bir DTO kullanabilirim. Mesela create contact diyeceğim. Create contact sen diyeceğim. Create contact DTO'dan bir tane create contact DTO nesne örneği al. Şimdi bakın, burada şunu yapıyor olacağım. Geleceğim buraya, diyeceğim ki contact sınıfından bir tane contact nesne örneği türettim. Ardından contact nokta mesela email eşittir create contact DTO'dan gelen email. Ardından contact nokta adres buradan gelen değer. Contact nokta telefon numarası buradan gelen değer. Contact nokta map location buradan gelen değer. Contact nokta başka ne varmış? Email adres, map location, open hours ve phone var. Gerçi telefon da almışız. Bakalım başka ne kaldı? Go to definition diyelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini de vermiş olduk. Ardından burada diyeceğim ki alt tire context nokta contacts nokta add parantez içinde parametreden şeyden, şu nesne örneğinden gelen değeri ekle. Ekledikten sonra alt tire context nokta save changes, değişiklikleri kaydet ve bana bir mesaj dön. Mesajda da şu yazsın: Ekleme işlemi başarılı. Şimdi burada şunu söyleyebilirsiniz. Ya hocam, bunu zaten contact'tan bir parametre geçsek yapamaz mıydık aynısını? Yapardık kesinlikle. Bu manuel mapleme. Ama mesela şöyle düşünün. Siz contact sınıfındaki bütün parametreleri kullanmak istemiyorsunuz. Sadece işte örnek veriyorum map lokasyonuna ve telefona erişim sağlayıp onlara ekleme yapmak istiyorsunuz. Orada DTO çok efektif bir kullanım olurdu. Şu anda böyle gereksiz uzatmış gibi duruyor. Haklısınız. Ama AutoMapper kullandığımız zaman da bu maplemeye ihtiyaç kalmayacak. O yüzden ilk önce maplemenin mantığını sizlere anlatmak istedim. Devam edeceğiz.